Müsaade edin bir modern olayım, ondan sonra sizinle postmodernizmi konuşalım. İşte bunları okursan aydınlanırsın dediler. Ama parayla satıyorsunuz, o da sol dayanışmanın bir gereği dediler. Solcu olduğum için mi almak zorundayım? Evet. Dedim o zaman kusura bakmayın, ben artık solcu değilim. Yani bu ülkede maddi durum olmadığı için solu bırakan bir ben varımdır herhalde. Fakir bu ülkede solcu bile olamıyor ya. Ne yapayım? Baktım Liberal Okçular Kulübü diyor. Solcular şey diyor, kapitalizmi yeneceğiz, emperyalizmi dize getireceğiz. Liberallere dedim sizin geleceğe dönük planınız ne? Kız dedi ki gezi düzenledik. Önümüzdeki ay Kapadokya'ya gideceğiz. Dedim size polis de bir şey yapmıyor değil mi? Yo yapmıyor dediler. Dedim tamam beni de yapın. Ne yapalım dediler. Ne yapacaksınız? Liberal yapın. Ne gerekiyor? Dediler bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinlere inanacaksın. Dedim ne güzel bir söz ya. Kim söylemiş bunu? Dediler adam diye yazılır, Adam diye okunur. Adam Smith. Yo dedim bunu söyleyen adam adam diye yazılır, adam diye okunur. Yazıldığı gibi okunur dedim. Ve liberal oldum maddi durumum yetmediği için. Dedim bu Adam Smith durumu olmayanlar için ne demiş? Altta kalanın canı çıksın dediler. Dedim çıksın da. <laughs> Yalnız dedim düşmez kalkmaz bir Allah. Benim ayağım kayar yere düşersem beni yerden alır mısınız? Yo dediler, liberalizmde dayanışma yok. Yapma ya. Lan dedim bu solcular da din, iman biraz zayıf, hak getire ama en azından onlar da dayanışma var. Ben bu liberallerle bir yere gelemem. Tekrar sola dümen kırdım. Ama bu sefer daha ılımlı bir kulüp buldum ve onlarla baştan konuştum. Arkadaşlar dedim ben sizin kadar solcu olamam. Sen dediler ne kadar solcu olabilirsin? Niyetin ciddiyse konuşalım dediler. Böyle pazarlık yapıyoruz. Ya dedim Allah'a olan inancım beni ilgilendirir. Kimseyi karıştırmam. Öyle devleti kaldıracağız gibi laflara da müsaade etmem dedim. Devlet bizde kutsal. Ama hükümetin tüm politikalarını yanlış demem, doğru demem, eleştiririm dedim. Dediler yani, yani dedim en fazla C H P'li olabilirim ben.